Evet arkadaşlar, geri döndük. Video durmuştu. Özür dilerim. Barış bu arada video durmuştu. beş dakikalığına durdu abi. Evet. Aga ben bir yere gittim. Neredesin? O kastı. Abi asıl sen toplamışsın ya. Aa, bilmem ki. Demir bot. Abi haydi ya. Orada parıldayan. Neyse ben seni çekeyim. Gel. Ben. Oğlum buradan gidiyoruz da ondan. Maceraya gir. Evet dostum. Uh, come on. Uh, come on. Come on. Come on. Allah. Abi bende senin ismin yazmıyor. Abi bir çıkıp girsene. Aha gördüm seni. Ama skorda yazmıyor sen. Aa gel bak zombi. Tamam ben sıkıyorum. Hop öldü. Okun nereye attın lan? Sende lag var ya abi. Olamaz. Burada yok. Onu aramamız lazım. Bir saat sonra kahramanımız uyuduğu bir sırada bir yere ışınlanır. Neredeyiz? Karanlık Lord. Evet ben geri döndüm. Ne? Karanlık Lord. Sen ölmüştün. Karanlık Lord. Ben hiçbir zaman ölmedim. Seni aptal. Karanlık Lord. Babalarınızın yaptıklarını siz ödeyeceksiniz. Şimdilik görüşmeniz burada bitiyor. Ama bu imkansız. Nasıl olabilir ki?
Oradan şey atıyor. Ha, ışınlanıyorum. Oo, neler buldum neler. Abi aldım ben bilene. Gold Nugget çıktı. Gold Nugget bu arada para. Konsey. Aa, abi buraya gelir misin? Bende on altı F P S falan. Ne oluyor? Dışarı çıkıp bir bir araştıralım. İskeleton. Hayır. O tecrübeler. Gel. Gel. Gel lan. Buradayım. Lan. <coughs> Aa, bir sana keskinlik geldi, o süper. Bir sana. Bir sana, bir bana. Oo, iskelet. Aa, daldım. O bot çıktı.